Bana ne ya hakikaten? Ela ile Furkan arasındaki şey beni niye ilgilendiriyor ki?
Kız, sen öyle kendi kendine niye konuşuyorsun?
Ha hiç ya, öyle kendi kendime işte.
Senin suratın bir tuhaf. Var bir şey.
Yok bir şey ya.
Kız var bir derdin, görüyorum işte. Allah Allah, anlat bakayım. Ne oldu?
Ya ben istemeden Furkan'ı kızdırdım galiba biraz.
Allah Allah, niye kızdı ki?
Ya Ela'nın Suzi teyzeye söz verdiği için geri döndüğünü söyledim. O da karışma onun beni ilgilendirmediğini söyledi ki haklı. Sen yanlış biliyor olabilirsin Sümbül abla. Ela ile Furkan işte boşanacak gibi değiller.
Kız niye yanlış bilecekmişim? Boşanıyorlar işte. Şimdi Suzi Hanım hasta ya. Ela üzülmesin diye rol yapıyor, rol rol. Ya ay hiç nasıl üzüldüm biliyor musun şimdi? Garibim. Furkan da öğrendi değil mi? Nasıl üzülmüştür?
Yani bilmediğini belli etmedi ki. Bilmiyorum, belki Ela'yı korumak için öyle yapmış olabilir. Ama hakikaten çok bozuldu ya. Halam duymasın sakın, üzülür falan dedi Furkan.
Ne olacak bu adamın hali? He? Ela yüzünden heder etti kendini. Gönlü güzel, kendi güzel çocuğum. Hepimiz ayrı düşünüyor vallahi. Asla bir kere bile kırmadı bizi. Düşünsene, senin babana bile sahip çıktı. Öyle gönlü güzel bu çocuğun.
Babama mı? Neden ki?
Baban hasta mıymış? Bunamış mı? Defans mı nedir işte, öyle olmuş.
Demans mı?
Ha ondan ondan. Bakıcı mı ne tuttular işte.
Babam hasta mıymış?
Ya hastaymış. O yüzden cana da bakamamış adamcağız.
Ben bilmiyordum.
Baban yaşlı kızım, babanı düşünmesen. Oğlunu düşün. Oğlunun geleceğini düşün. Ona göre adımlarını at.
Burada mıydın sen? Ben seni çıkacaksın sanıyordum. Evde misin bugün?
Bilmiyorum, haber bekliyorum. Belki çıkarım.
Hı. İyi misin?
Ela, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yo.
Tamam. Sen öyle diyorsan öyledir.